Bu ötücü kuğu Türkiye'de normalde üremiyor. Sadece kışı geçirmek üzere kuzeyde buz tutunca ülkemize geliyorlar ve ilkbaharla beraber tekrar kuzeye doğru göç ediyorlar. Geçen sene Yedikır'da sadece bir tane birey gözlemlenmişken bu yıl aynı alanda 12 adet ötücü kuğu gözlemlenmiştir. Bunlar aynı zamanda zamanında sulama barajı amacıyla yapılan bu alanın zaman içerisinde önemli bir sulak alan olduğunu da bize gösteriyor. Ötücü kuğu ördekliler familyasına ait çok iri ve beyaz bir su kuşu türüdür. Boyutlarına rağmen oldukça iyi uç yaparlar ve kış aylarını geçirmek üzere yüzlerce mil kuzeyden güneye doğru göç ederek Kuzey Avrupa ve Doğu Asya'ya göç ederler. Köşeli bir başa ve sarıdan siyaha değişkenlik gösteren bir gagaya sahiptirler. Bu kuğuların güzel görünümlü olmalarının yanı sıra aynı zamanda suda alımlı süzülüşleriyle insanların izlemekten en çok hoşlandıkları kuş türleri arasında yer alırlar. Çok nadir olarak omurgasız su hayvanlarıyla beslenmelerine rağmen esas olarak vejeteryandırlar. Yani bitkiyle beslenirler ve sucul bitkiler veya kök şeklindeki sulak alan bitkilerini tercih ederler.